Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ayraç yapacağız. Ee, dondurma çubuğu, etiket ve ip lazım. Bir de silikonumuz. Arkadaşlar hemen başlayalım. Ee, etiketimizin arkasına silikonumuzu bir dakika sıkıyoruz. Ve sıktığımız an yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yapıştı. Bakın. Evet. İpimizi saracağız arkadaşlar. Sardıktan sonra sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sardık. Ee, siz de bildiğiniz gibi saracaksınız. Yani öyle bir püf noktası yok. Ve çok çok da güzel oldu. Hoş oldu yani. Ee, biraz da e, bir de kitap arasında deneyelim arkadaşlar. Evet, kitabımızda e, acayip bir gazete, Melih Tuğgaç Çağrı Cebeci'nin kitabı. E, okuduğumuz bir yere koyalım. Evet, gördüğünüz gibi çok da hoş bir kitap. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.